Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Böyle bir havan destesi var şu anda karşımızda. Tabii ki de bunu Siyok'tan gördüm. Siyok'un videosunu izlerken gördüm. Ve ben de bunun videosunu çekmek istedim. Maçlara geçmeden önce abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Videoyu izleyen kişilerin %84'ü %83'ü abone olmayan kişiler. Like atarsanız da diğer Clash Royale oynayan insanlara da YouTube bize önermiş olur. Lafı uzatmak istemiyorum. Şöyle klanımı da göstereyim. Takipte kalın, klanımda boş yer gelir olursa mutlaka gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir şekilde eğleniyoruz. Lafı çok fazla konuştum maçlara geçmeden. Maçlara geçelim şimdi isterseniz. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldum. Hemen madenciyle başlamak istiyorum. Ama ondan önce yarasa bölelim arkadan. Çünkü sağ taraftan buz ruhu geliyor. O hasarı da yememiş oluruz böylelikle. Sağdaki yarasayı tankladım. Destede tek sıkıntı var. Evrim metasına uygun değil deste. Onu söyleyeyim. Çünkü evrimli kartlar gelmeden önce olan bir deste. O yüzden zorlanabilirsiniz evrimli kartlara karşı. Hemen silahşörümüzü çalıştıralım. Binici bir kere vuracak artık. Ona yapacak bir şey yok. Şöyle madenciyle tanklayalım silahşörü. Rakip de 2.6 oynuyor. Silahşör kuleye vurur ama. Ha, iskeletler de attı. Silahşör. Ha, tamam. Bir an kuleye kilitlendi sandım. Hemen yarasılar atalım temizlemek için. Evet, mecburen o binici hasarını yiyeceğiz az da olsa. Şimdi havan basacağım. Elinde binicisi yok. Bakalım nasıl tutacak. Havana hemen bastım. 2.6'ya karşı oynamak da gerçekten bayağı bir zorlu. O silahşörü aldık. Bayağı güzel oldu. Havan şu an kuleye bakıyor. Altın şövalye vuruyor kuleye. Havan bir kere daha vur. Gerçekten bayağı iyi. Hemen silahşör attık bir de. Artık bir kere vuracak o binici, yapacak bir şey yok ona. Burada madenciyle tanklamak istiyorum silahşörümü. Kasırgası yok aslında. Sürekli madenci oraya atmasam ne olur. Evet, silahşör kuleye bir tane vurdu. Gerçekten bayağı güzel. Hemen tomruk atıyorum evrimli iskeletler için. Oyundaki en kötü evrim iskeletlerde bence. Benim havanda da evrim olmadığı için kullanamıyorum. Evet, hemen altın şövalyeleri köprüde keselim silahşörü. Binici geldim. Havan bastım. <laughs> Evet, çok güzel tuttuk. Havan kuleye de vurabilir. Evet, buz ruhunu gayet güzel attı. Hemen şuradan madenci artı yetenek. Kuleye uçar diye düşünmüştüm ama. Hemen tomruk atıyorum. Hemen silahşör içinde zehir. Ve o kuleye aldık büyük ihtimalle. Ya, veya bir tomrukluk canı kalacak. Hemen havan basıyorum. Havan artı yarasılar.
Evet, havan bir an kuleye kilitlendi sandım. Maçı uzatmaya gerek yok. İlk maçımızı güzel bir şekilde kazandık. Madenciyi tahmin edemeyeceği bir yere atmayı denedim. Hemen iskeletler altı altın şövalye. Madencimi tahmin etmiş bu arada. Pek bir önemi yok. Bir tomruk atsam bitecek. Evet, tomruğu da salladık zaten. İlk maçımızı güzel bir şekilde kazandık. Videoyu uzatmayalım. Bugün toplamda 2 tane video çekeceğim. Bu videoyu bugün izleyeceğiniz saat 18.00'da 2 tane video çekeceğim dediğim gibi. İkinci videomu da yarın 18.00'da izleyeceğiniz. İkinci maçta görüşmek üzere. Evet, şu anda ikinci maçımıza geçtik. Karşımızda Mr. G isimli bir oyuncu var. Evet, tomruk atarak başlayalım diyecektim ama rakipte ayna da varmış galiba. Hiç önemli değil. Güzel bir atak yapma fırsatım var yani şu an benim. Hemen madenci atıyorum. Yaşlı cadısı yoktur diye tahmin ediyorum. Evet, elektrodevi varmış. Hemen şuraya bir havan basıyorum. Hem elektrodevi çekeceğim hem de belki kuleye de vurmuş oluruz. Slasher'ı sağ tarafa doğru atıyorum bilerek. Elektrodevi hallettikten sonra sağ taraftan atağa çıkar böylelikle. Havanda kuleye vurdu gayet güzel bir şekilde. Mızraklılardan koruyalım slasher'ımızı. O yüzden iskeletler attım. Evet, madenci ile tanklayacağım slasher'ımı tabii ki de. Evet. Hem goblinleri var hem de goblin çetesi var. Destesi biraz saçma. Ne yalan söyleyeyim. Hem aynası var hem goblin çetesi, goblinler. Ya bait destesi var kısacası. Ama elektro devi de var. Yani havanı atakta kullanamayacağım anlamına geliyor. Çünkü havan basarsam tersten direkt elektro devi basacak. Ve ben elektro devi tutamayacağım tabii ki de. Biraz bekliyorum. Arkadan altın şövalye ile çıkacağım. Bu eşleşmede yapmamız gereken havanı komple defansta kullanmak ve madenci ile olabildiğince 1x'te vurmaya çalışmak. Aynı şu şekilde. Altın şövalye de ölmediği için 3 kart döngüm var şu an bende. Biraz bekliyorum, hemen silahşör atmayacağım. Belki yıldırımı falan vardır. Arkadaş biraz eski bir metada kalmış. Elektrodev ayna eski bir metanın şeyi. Bir yıl önceki daha doğrusu. Bu arada çok güzel bir şekilde savunduk bir tane havanla iki elektrodev. Şimdi rakibin elektrodevi yok. Ben hemen buradan havan basmak istiyorum. Tersten de elektrodev basamaz. Altın şövalye attım korumak için havanı. Havan kuleye bakıyor. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Diğer Clash Royale oynayan insanlara da YouTube bizi önermiş olur.
Gerçekten bayağı önemli bizim için. Bu kadar kısa sürede bu kadar hızlı bir şekilde büyümek gerçekten beklemiyordum. Daha bir ay doldu. İkinci ay olmadı bile. Olmasına da daha çok var 2 ayda olmasına YouTube'a başlayalı. Ve şu an 200 abonem var neredeyse. Benim için gerçekten önemli abone olmanız. Evet, hemen şöyle bir madenci atıyorum. Hatta zehir de atayım. <laughs> Elektrodev bastı. Goblin çetesi için yapmıştım zaten o zehiri de. Evet, Slasher kuleye bakıyordu. Slasher bir kere vur kuleye. Hemen tomruk aynalı gelebilir. Ona dikkat edelim. Hemen yaraslar bastım şuraya. Hemen altın şövalye. Biraz tehlikeli geldi. O yüzden korktum bir an. Evet, şimdi zehir dağıtarak bitiriyorum madenci zehirle. Hatta bir tane de tomruk sallayalım, garanti olsun. Evet, belki ölmez diye hemen madenci de atıyorum. Burayı tahmin edemez herhalde. Evet, ikinci maçımızda çok güzel bir şekilde kazandık. Videomuzun son maçına geçelim isterseniz. Evet, şu anda son maçımıza geçtik. Rakibin ustalık kartlarına bakarsak Dart Goblin'in dev iskelet falan vardı galiba. Yanlış görmediysem. Ve Kraliyet Devi oynuyor rakip. Evet, video kayıt şeyini oraya aldım. Bir an korktum hatta yanlışlıkla videoyu kapatır mıyım falan diye ama öyle bir şey olmadı tabii ki de. Şimdi Kraliyet Devi geliyor üstümüze. Hemen havama basalım. Yarasa basmıyorum. Yaş cadısı olabilir diyecektim. Galiba yok ama. Çünkü Kraliyet Devi fıçı ne alaka? Onu tam anlamadım. Yetenek boşa gitti gibi. Evet. <laughs> Havan yetiş. Son anda. Bir an hatta binici dönmeyecek sandım. Hemen yarasa basıyorum. Binici bir kere vurdu. Yapacak bir şey yok ona artık. Bizim de havanımız vurmuş yalnız. Orayı görmedim ben tabii ki. Evet. Çok merak ediyorum. Benim iksirim yokken rakibin nasıl iksiri olabiliyor? Yani son maçı böyle mi bitirecektik? Kraliyet Devi'ne karşı havanım olmadığı için güzel zorladım. Altın şövalyeyle koruyorum hemen. Büyük büyüsü yok galiba. Yetenek basmıyorum. Böyle bir bait kart atar diye bekledim ama. Şuraya bir zehir hemen. Havana da vurmuş olacağım böylelikle. Şimdi maç uzatmaya kalacak büyük ihtimalle. Hemen tomruk fıçı için.
Yalnız savunabilirim. Yok, savunamam. O binici gelmeseydi belki bir ihtimal. Aynen, yarasa ve iskeletleri de boşuna attım zaten. Şimdi eşleşme zor. Çünkü rakip sürekli köprüden kraliyet devi basıyor. Arkadan falan da çıkmıyor. Arkadan çıksa belki bir ihtimalim olabilirdi. Zor bir maç olacak açıkçası. Ama yenebileceğimiz bir eşleşme. Yani kazanma ihtimalimiz var. Bunu nasıl yapacağız peki? Tek yapmamız gereken havanı defansta kullanmak. Şöyle şeylere yememek. Örneğin sürekli orta taraftan kraliyet devi basacak. Buna karşı sürekli hazırlıklı olacağız ve çok hızlı refleks vereceğiz. Altın şövalye attım. Madenciyi kullanayım hatta tam şuraya. Bir de yetenek. Yetenek biraz boşa gitti. Hemen zehiri de basarım tabii ki de buraya. Büyücü alan hasarı vurmasın silahşörüme. Havai fişekçi de arada kaynadı. Silahşör kuleye vuruyor. İki kere vurdu. Hemen şuraya bir havan artı yarasa. Tabii ki de havan benim havanıma vurur. Hemen şuraya bir altın şövalye. Havanın kuleye vurmasını kesinlikle istemiyorum. Tamam, hemen bir silahşör basıyorum. Hemen bir yetenek orada büyücüyü halletmek için. Tomruk iş gördüm. Hemen madenci artı yarasalar yapıyorum. Videonun son maçı gerçekten bayağı heyecanlı geçiyor. Evrimli fişekçi için zehir bastım. Hemen şuraya bir iskeletler. Havan bastım. Silahşör yetiş. Hemen madenci ile vurmam gerekiyor. Yoksa kaybederim. Kaybederim yoksa. Madenci vur. İşte bu. Bir zehire bitiyor şu anda maç. Gerçekten çok çekişmeli maçlardı. Bayağı iyi oynadık yalnız bu 3 maçta da. Savaş günlüğümü göstermek için ana menüye dönelim isterseniz şimdi. Burayı kesmeyeceğim bu arada. Direkt geçiş falan eklemeye gerek yok. Evet, klanda da 5K'lık bir yan hesabım var. Eğer yer açabilirseniz sokarım demiş. Klanda yan hesaplar istemiyorum. Kesinlikle ana hesabınız olsun gençler, bakın. Ha şöyle de savaş günlüğümü gösteriyorum. 3 tane güzel maç attık. Üçünü de çok güzel bir şekilde kazandık. Lafı uzatmayalım. Çok fazla konuştum zaten bu videoda. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.